Yok da.
Kardeş gel haftaya cumartesi.
Tamam gel.
Eray, Eray'la da buluşacağız. Gel Forum İstanbul'a.
Tamam gel. Hop zıpla. Çünkü setup'ın. Abi benim se... Oy!
Burada bir şey yapma.
Eray yallah.
<laughs> Herkes gitti. Beni de attılar aşağıma.
Yallah. Dalgalı özür dilerim.
Allah.
Ya abi setup benim direksiyon seti, yani araba oyunları üzerine bir setup. Yoksa tek mikrofonum şu yok. Aa gel gel düşme. Sakın arabadan atlama Dalgali, sakın.
Yo, arabadan atlayınca da bir şey olmuyor.
Atla atla.
Arabadan atları. Gel lan suda kavga gel. Lan sen Dalgali'yi mi öldürdün?
Bilmem.
Biz kaybettik şimdi değil mi?
Evet.
Kazanıp kaybettik bir de.
Hayır. Yo.
Lan öyle değil, öyle değil. Yukarıdan arabadan düşerken atlarsan direkt ölüyorsun ya. Düşene kadar atlama, düştükten sonra arabadan in manasında suya düştü, suda boğuldu çocuk.
Yo, ölmüyor ki.
E biz de kaybettik.
Nasıl lan?
Round loser yazdı.
Ama size verdi bak, round one kısmında size verdi oğlum onu.
Ne?
Ama ekrana loser yazdı.
Yerde çalışıyorum mu?
Ya Kerem abi anladık ama oğlum işte daha.
Bir ara çorapçılık yapıyordu.
Evet, bir ara çorapçılık yapıyordum. Teyzemin dükkan vardı. Oraya gelen işleri ben de yardım ediyordum.
Niye zıplatıyorsunuz ya?
Oğlum frenleri çok kötü ya. Accent Blue'nun frenlerinden de kötü bak.
Ananı avradını!
Oha ya. Amına koyayım, bu ne ya?
<laughs> Durmuyor abi, durmuyor.
Ben kaldım buradan.
Janti nereye gidiyorsun oğlum?
Abi bu nasıl araba?
<laughs> Yat aşağı. <laughs> Yat aşağı. Yine dalgalı ben ve birisi kaldık. İnşallah birimiz düşmeden.
<gasps> Kırmızılara binilmiyor mu?
Nasıl, kilitli mi? Neyse ben attım bunu beyler.
Evet, kilitli, binil, binilmiyor.
Ben de düştüm ama siz gelmeyin.
Janti gel Janti.
Allah'a emanet.
Dalgalı gelme dur.
Güzel iş. Yani güzel iş de şu anlık bende bir gelir yok. Çok bir değişiyor.
Atlayak.
Gel lan Melik gel.
<laughs>
Melik gel, yumruk yumruğa Melik.
Kerem abi.
Kaybetmeyelim oğlum lan bu sefer de. Kazandık lan.
<laughs> Ben dalgalıyı da attım kendimde.
Ya Mert ölmeyin, aşağıda ölmeyin. Melik seni var ya suda bile döverim ha çocuk bak.
Tamam ölmeyiz de.
Sana bir aparkat şuradan, hop sağ kroşe.
<laughs>
Bir sağ kroşe daha. Bir sağ kroşe daha. Bir sen bir ben.
Ne oldu? Binil.
Melik'i öldürdüm.
Oh.
Hayatımda oynadığım en sumo ya.
Bayılttım onu suda. En kötüsü mu değil mi? Yani ilk kalkan burada kazanıyor, ben öyle söyleyeyim. Bir ara Lina'ya satıp iki bin on altı model bir Accent Blue almayı düşündüm biliyor musun?
Oh.
Yani yan, kötü bir şey yapmazdın benden söylemesi.
Güzel.
Kötüden kötüye geçmiş.
<laughs> Ya Eray taban vibes'ın. Bak beni konuşturma çocuk.
İnekten inip mandaya binmek gibi. <laughs> İsyan ediyorsun ki.
İsyan etmiyorum ki, ben sadece bir şey söylüyorum.
İsyanım var lan.
İsyan ediyorsun.
Sa sa sa.
Gelin dövüşek daha çok eğleniriz ya.
Hadi tamam hadi binmeyin, arabaya
Harbi ya.
Hadi dövüş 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 dövüş.
binmeyin, gelin. Binmeyin. Arabaya binen gay. <laughs> Melik'le e, şeyi Dalgali'nin gitmesi peki. Birader sen hayırdır?
Oho, buraya ne oldu?
Birader.
<laughs> Bura.
Oğlum ne oluyor? <laughs> Mert vur oğlum vur. Mert vur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen hayırdır lan? Kuzenime mi vuruyorsun lan lavuk?
<laughs> Oğlum.
Ha? Siz hayırdır lan?
<laughs>
Adam mı oldunuz? Gidip cam mı basıyorsunuz lan arkada siz? Ha?
Oo, şerefsizler.
Mert'i öldürün arkadaşlar. Mert'i öldürün arkadaş.
Yıkın arkadaşlar.
Bana vurmayın. Ben öldüm.
<gasps> Lan Elişon dur.
Ateş beni öldürdü.
Lan bırak beni.
Oğlum ikiye bir mi lan? Ne yapıyorsunuz lan? Aa! Yardım et Dalgali. Oğlum hayır lan. Teke tek gelin lan erkekse ha. Onunu.
<laughs> Bir yumruk attı, uçtum iki seksen. Bak aşırı canlarını azalttım.
Yaptı.
Aşırı canlarını azalttım. Aa dalgalı ölecek lan.
Dalganın da canı çok az ama. Tek yumrukta öldü bak.
Staminası bitecek bu arada az sonra.
Ne yapıyorsun nereye?
Eyvah eyvah.
Playlist bitti mi? Playlist bitti mi?
Playlist son bir tane kaldı galiba.
Match.
Allah'a emanet abi, memnun oldum. Aa bitmiş. Çok hızlı bitti ama ya.